Evet, İmparatorluk Sarayı'nın harem bölgesini geziyoruz. Oo, çok orijinal bir orijinal kıyafetinde bir eee, çift geliyor. Burada çok güzel. Evet. Şimdi buradan bir binanın içine geçelim.
And and five. I mean, we would have the last one at uh, let's say five.
Bu binanın içerisinde bir vasıta var.
And if you want,
Okay, so this is the chair and the mother of the queen when or king when they are not where they want to go, they move her.
Bunlar orijinal çuk çuk dedikleri bir araba. Araba. Bunlar eskiden e, imparatorun ileri gelenlerini insan yerine taşıdıkları çuk çuk veya tuk tuk denen bir araba. Ondan Fransızlar buna kuskus diyorlarmış. Çünkü yüz yıl Fransa'nın himayesinde kalmış burası. Bu da ana kraliçenin ana kraliçenin eee çay eviymiş. Ana kraliçe çaylarını burada verilmiş. Evet.